Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyoruz. Amerikan tasarımlı robot köpeğin denemeleri Yeni Zelanda'da sürüyor. Robot köpeğin ülkedeki iş gücünü rahatlatması hedefleniyor. Bakalım o anlarda neler yaşanıyor ve o robot neler yapıyor, izliyoruz.
İnsan hayatını kolaylaştırmak için bilim insanları çalışmalarını atmaya devam ediyor. Yeni Zelanda'da bu kez özellikle çiftçiler için faydalı olacak bir çalışmaya ev sahipliği yapıyor. Dünyanın farklı dillerini algılayabilen bir robot köpek geliştirildi. Üstelik robot köpek verilen emirleri yerine getirmede de çok başarılı. Robot köpek şu an için deneme aşamasında. Ancak kısa sürede hayatımızın bir parçası olmaya aday. Robot köpeğin iş gücü sıkıntısını gidermede kullanılması planlanıyor. Özellikle ülkede tarım işçilerinin iş gücünün azaltması hedefleniyor. Buna göre verilen talimatla robot bir çoban köpeğinin görevlerini yerine getirecek. Bu arada Singapur'da da robot köpekler deneme amaçlı kullanıma sunulmuştu. Ülkede robot köpekler topluma salgını hatırlatmak ve sosyal mesafe kuralına uymayanları sesli bir biçimde uyarmak için kullanılmaya başlanmıştı.